Hoş geldiniz.
Bienvenido.
Şeref verdiniz. İyi akşamlar diliyorum.
Un honor, buenas noches.
Sayın Castillo nerede?
El señor Castillo está por aquí.
Nice to meet you. Hoş geldin.
Bienvenido.
Gracias, gracias.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Evet. Please. Tekrar hoş geldiniz.
Aynen. Aynen şu altından çekebilirim.
Umarım sabahtan bu yana her şey yolunda ve iyi gidiyordur.
Espero que desde esta mañana todo pues vaya bien en camino.
Eh, muy bien.
Çok iyi, her şey yolunda.
Mis colegas tienen ventaja sobre mí, llevan más horas más en, en estar, pero cada minuto he estado.
Geçeceğim şimdi.
Sabahtan beri burada bulunduğumdan beri gerçekten çok güzel vakit geçiriyorum. Çok verimli vakit geçiriyorum. Sizlerin de ayrıca bu sıcak karşılamanız sayesinde her şey çok daha iyi gidiyor. Böyle de devam edeceğini umuyorum.
Harika. Harika.
Sí, excelente.
Müsaadeniz olursa ben ayakta hemen bir e, kısa e, hoş geldiniz konuşması yapayım. Hem şey.
Con su permiso, me gustaría pues hacer, eh, pues eh, decir bienvenidos a todos ustedes, hacer una mini eh, charla, dar una mini charla.
Değerli kardeşim, Latin Amerika ve Karayipler Parlamentosu Parlatino e, Başkanı Sayın Rolando Gonzalez ve Parlatino e, İcra Sekreteri Sayın Elias e, Castillo ve Sayın Milletvekili Nunos, sizleri bugün heyetimizle birlikte Ankara'da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde ağırlamaktan büyük şeref, onur duyuyoruz. Hoş geldiniz.
Eh, pues eh, bienvenidos, estimados invitados, estimados miembros, eh, estimado presidente del Parlamento eh, de Latinoamérica. Eh, pues eh, me gustaría, eh, es un gran honor para mí recibirles a ustedes aquí en Ankara, en nuestra asamblea. Eh, pues eh, es un gran honor. Bienvenidos, eh, señor, eh, estimado señor eh, Ronaldo eh, Ron, eh, González y Castillo y eh, diputado Muñoz.
Öncelikle kardeşim Rolando'ya otuz sekizinci Parlatino Genel Kurulu'nda başkan seçilmesinden dolayı bir kez daha Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kendilerine tebriklerimi sunuyor ve başarılar diliyorum.
Uh-huh.
Eh, pues yo felicito eh, otra vez por eh, ser electo como presidente eh, en eh, la sesión, eh, en el aniversario del trigésimo octavo eh, del Parlamento.
Eminim ki e, Sayın Gonzalez'in e, başkanlığı hem e, Latin Amerika'nın bütünleşme sürecinde hem Latin Amerika'nın Asya ile Afrika ile ve Avrupa ile e, entegre olması, bütünleşmesi ve ilişkilerin derinleşmesi sürecinde büyük katkılar olacaktır.
Eh, no tengo ninguna duda de su contribución en la profundización de las relaciones eh, bilaterales eh, entre Latinoamérica, Asia, Europa y otros países correspondientes.
Ee, aslında Parlatino başkanlarının seçildikten hemen sonra Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni ziyaretleri bir teamül haline gelmiş durumda. Burada e, biz Sayın Pizarro'yu ağırladık, ardından Sayın Giacoppo'yu ağırladık ve bugün de kardeşim e, Rolando Gonzalez'i ağırlamaktan büyük şeref, onur duyuyorum.
Eh, pues, después de ser eh, eh, nombrado como presidente del Parla- Parlatino, eh, es casi se ha convertido en una traducción eh, venir aquí a la Asamblea Turca para celebrarlo. Y antes nosotros recibimos al señor Pizarro, Giacoppo, y esta vez es un gran honor para nosotros estar con usted y felicitar su presidencia aquí juntos.
Ama bugün e, burada benim mutluluğumu daha da artıran, ziyadeleştiren bir diğer konuk Sayın Elias Castillo. Kendisi Parlatino fikriyatı için çok önem arz eden bir isim, çok değerli bir siyasetçi. Bugün onu da burada e, Parlatino heyeti içerisinde görmek beni ayrıca onurlandırdı.
Y también tengo pues otro honor, un honor especial para hoy, eh, porque está con nosotros, estimado señor Elias Castillo, que es una figura eh, muy importante para eh, Parlatino. Y entonces eh, también es un gran honor eh, su existencia aquí en esta sala hoy con nosotros.
Benim gibi genç bir jenerasyonu temsilen aramızda bulunmasından dolayı da Sayın Carlos Núñez'e ayrıca hoş geldiniz diyorum.
Y como un representante joven como yo, también me gustaría dar la bienvenida al señor Carlos Núñez. Eh, es también un placer eh, verlo aquí eh, con nosotros.
Eminim ki e, Ant grubuyla birlikte çalışarak e, Latin Amerika ve Karayipler bölgesiyle Asya ilişkilerini, Türkiye ilişkilerini daha da derinleştirip hak ettiği noktalara taşıyor olacağız.
Eh, también estoy seguro de que eh, eh, trabajando juntos eh, los dos parlamentos, el Parlamento eh, Parlatino y el Grupo eh, Andino, eh, nosotros eh, avanzaremos más en eh, nuestros trabajos bilaterales y eh, pues eh, llegaremos a un nivel bastante pues alto en las relaciones de Latinoamérica y el Caribe con, eh, las, con eh, Asia y Turquía.
Bu nedenle aramızda e, bizi şereflendiriyor olması münasebetiyle Ant Grubu Başkanımız Antalya Milletvekilimiz Sayın Tuğba Çokal Hanımefendi'ye teşekkürlerimi sunuyorum.
Uh-huh. Y por eso también me gustaría dar las gracias a la señora Tuba Çokal, el, de la diputada de Antalya y también la presidenta del grupo eh, eh, andino, grupo parlamentario andino. Eh, también es un gran honor para nosotros estar con ella esta noche aquí.
Yine Ant grubunun e, ve Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin son derece aktif milletvekillerinden Denizli Milletvekilimiz Nilgün Ök Hanımefendi'yi de aramızda görmekten büyük şeref duyuyoruz.
Y también eh, aquí tenemos eh, pues, eh, una de las diputadas muy importantes para el grupo andino y para nuestro parlamento, eh, la señora Nilgün, eh, quien es diputada por la ciudad de Denizli.
Şahin Tin Bey Parlatino üyesi olarak ev sahibi bugün.
Ah, y nuestro anfitrión es señor Şahettin como el eh, pues, representante del Parlatino.
Bir diğer Parlatino üyemiz Artvin Milletvekilimiz Sayın Uğur Bayraktutan bir diş operasyonuna maruz kaldığı için bugün aramızda bulunamayacak ama kısa bir süre içinde gelip gitme ihtimali söz konusu.
Y teníamos previsto la participación también del diputado, el señor Uğur Bayraktutan, eh, quien es diputado por Artvin, de la ciudad Artvin, pero ha tenido una pequeña operación dentista, eh, en la dentista, por eso no ha podido tener la oportunidad de estar aquí con nosotros esta noche, pero intentaré, intentará eh, pasar por un rato eh, esta noche.
Selamlarını ilettiler. Yemek öncesi konuşmalar genelde beni çok sıkar. Onun için uzatmayacağım. Son olarak güzel bir haberle, güzel bir müjdeyle konuşmamı tamamlayacağım.
No.
Biz Parlatino ve Ant grubu olarak çalışmalarımızı birbirine entegre ettik ve bundan sonraki süreçte Ant grubu çalışmalarına Parlatino üyeleri, Parlatino çalışmalarına Ant grubu üyeleri eşlik ederek birlikte hareket edeceğiz ve ilişkilerimizin derinleştirilmesi, iyileştirilmesi noktasında gücümüzü daha da artırmış olacağız.
Normalmente me aburren mucho ese tipo de pues, conversaciones que se hacen antes de, la, de comer, pero eh, yo quiero terminar mis palabras con una buena noticia. Eh, nosotros hemos, nos hemos integrado eh, pues, los estudios del Parlatino y los estudios del Grupo Andino, eh, pues, así que nosotros trabajaremos eh, pues, eh, colaborando Pues realizando una colaboración muy íntima entre los miembros de los dos parlamentos. Y nuestro primer objetivo haciendo pues esto es eh, siempre mejorar eh, las relaciones.
Muchas gracias.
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 También nosotros estamos regionales con el Parlatino y este, el Parlasur y el Parlacén estamos trabajando de manera esa labor de integración que siempre eh,
Gerçekten çok önemli, çok önemli bir iş bu. E, çünkü dediğim gibi ilişkilerin oldukça iyileşmesi yolunda atılan bir e, olan işbirliklerimize ve olan çalışmalarımıza da çok önem veriyoruz. Dolayısıyla bu entegre e, çalışma işi de dediğimiz gibi bizim de çok önem verdiğimiz bir konu.
Müsaadenizle. Teşekkürler.
Salonu diye e, adlandırdığımız özel bir salonu.
Esa es una sala eh, especial
Ee, e, kıymet verdiğimiz misafirlerimizi burada bu salon,
importante que vienen desde fuera de Turquía, eh, pues les recibimos eh, aquí en esta sala.
bu salon şerefli bir salon.
Esa es una sala eh, muy eh, hoy eh, lo ha hecho mucho más orgullosa que antes.
Tıpkı
Eh, que da la señora Tuba en